Selam arkadaşlar. Bugün, bugün ormanda Karahasat Lee Sin oynuyoruz. Hafta sonunuz güzel geçsin diye atacağız tekleri taktuk. Benim de güzel geçsin diye bir Lee Sin oynayasın dedim, böyle oynayayım dedim. Karşı takım Kindred, Lucian, Nautilus, Vlad, Gragas topta. Güzel bir takım. Warwick. Neden buraya geliyorsun yavrum? Neden korkutuyorsun beni? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Çok garip. Topun gelip benim kırmızıma yardım et... Ve prem mürem değil ha. Allah Allah. Dünyanın sonu geliyor. Onun W'su var mı lan acaba ya? Ah. Neyse önce bir Kindred'ı yoklayalım. Diyecekken W'su var. Kindred beni görmüş görmüş görmez mi be? Görmese şaşarım zaten. Nereye bebeğim? Tamam, flash'ını aldım. Dönüp bir flash atacağım. Ona totem var ya, beni görmeyecek o mesafeden. Hatta aklını çeleyim mi onun? Gelmiyor. Mit mit mit. w w w nokta bomba bomba nokta com. Geldim moruk. Artık artık çok geç. Tamam, flash atacağı yere. Ya abi atsana flash'ını işte ya. Çok güzel olurdu var ya. Tadından yenmezdi. Oo Kindred kardeş. Hoş geliyorsun. Gromp'una geliyor. Gromp'ta şey var ya, iz var ya. Geliyordu, vazgeçti lan. Neden vazgeçtin? Selamünaleyküm. Senin flash'ın yok. Atlamam var. Tüh, biraz daha bekletebilirdim Q'yu. Atladı. Toteme doğru gittik. Sıkıntı yok. Bir düz vurup V atacağız. Onu tut moruk. İşi gücü bırakmışım. Vlad da uğraşıyor. Dengesiz ya. Bak şimdi hareketi kes. Şurada dur, şurada dur, şurada dur, şurada dur. Ah lan. Ölüyordum sandım ya. Hep üzerine alındım ya. Senden mi kaçacağız ya oğlum? Ha? Oha, iyi vurdu lan. Evet. Hmm. Şöyle yapsam. Abim ya, bu ne baldır ya. Hop, ah be. Geliyor geliyor geliyor. Kurtu var ya orada. Tamam. Of, hem adamdan kaçtık. Hem çok güzel. Hayır. Öldüm mü ya? Ya Lux'ın da manası yokmuş zaten W'ye. Tamam, hayalet aldık. Böyle yapalım. Çıkalım. Çok uzun bir base oldu. Base gelmedi. Şunu alalım da adam almasın. Lux. Lux kaç. Kaç oğlum ne olur be. Yok baba, kaçamadı. Totemimi kesiyorlar. Sen nereye gideceksin oradan? Ha? Gel böyle gel. Kindred. Kindred. Neredesin be? Hop. Güzel yerdesin de. Ultin var değil mi senin bir de? Neyse ultisinden çıkarız, o basit. O kolay iş. Görüyormuş beni. Ananı arvadını. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nasıl vurdun sen bana? Ananı. İlla flash atacağız değil mi? Vur oğlum. Aynen sen adamsın ya. Felaket bir şeysin sen ya. Ben kaçıyorum. Buraya doğru gelirse bir Q atarım ama. Çok güzelsin. Seni satmayacağım oğlum. Seni satmayacağım oğlum. Madem sen oynadın, ben de oynayacağım. Tuttu lan, tuttu lan. Tuttu lan, tutamadı lan onu. Manası yok, manası yok. Sıkıntı yok. Aa, Kindred daha benim ormanımdan hiçbir şey alamadı. Aldırtmam. Dayan Lux. Şunu almam lazım. Geliyorum. Dayan.
Geldim. Botta katledildi. Oy canlara bak, botun cana bak. Zıpla oradan aşağıya zıplayacak şimdi. Hop. Burada. Vallahi buradaymış lan. <laughs> Vlad geliyor arkadan, Vlad geliyor. Vallahi Vlad geldi. Şunu indirelim o sıra. Dönmem lazım, çok para var üstünde ya. Baksana kaya kesemiyorum. Ne yapıyorsunuz lan deliler? Delin o delin, çok güzel attın onu. Öyle parmak koydun. Ya ölürsün kardeş, hafif almayacaksın. Bir de döneyim de item alayım beyler. İlk item de bitti, sizlerden ricam. Videoyu beğeniyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir like'ınız bile çok önemli, çok teşekkür ediyorum. Ve abone misiniz değil misiniz bir kontrol edebilirsiniz. Ölür lan onların ikisi de. Allah ölmedi, iyi. Ay cana bak. Aha öldü. Çiçeklere vurdu. Lux. Onu satayım. Dedim ne geliyor? Dedim ne geliyor baba. Zung zung yapalım ona direkt. Sana bir haritadan silelim. <laughs> Adam ordu almış lan. Vadiyle beraber. Moruk sizde durumlar ne ya? Aa fena değil durumlar. Bir hareket yapacağım ve bu hareket tarihe geçecek. Tamam mı? Gördünüz mü arkadaşlar? Normalde Gragas'ın bana E atması lazımdı. Kuleye öldüm, bu bir ölüm sayılmaz. Oy. Botu yok ettiler la. E Kindred gelir ki zımbırtısını almaya. Çek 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 emmoğlu, çek onları buraya. Gel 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 Kindred. Baba baba nasıl geliyor, nasıl geliyor, nasıl geliyor. Hop. Burada bir yerde şu an. üç, iki, bir. <laughs> Anasını satayım. Korkmuştur var ya. Lan Vlad. Kenpachi Zarachi. Ne yaparsın lan kuleyle ha? Zung sana buradan bir zung. Gir bakayım, yerin dibine girmiyor musun o zaman? Kule. Kule bir şey yap kule. He, öyle mi girdin yerin dibine? Olur. O da olumlu. Zınk. Kule vursaydı daha tatlı bir görüntü olacaktı ama olsun. Şimdi tahsildarı da bitirdik. Sıradaki item ebedi olacak. Çok büyük konuşuyorum. Aldığınız R P'de herhangi bir sıkıntı çıkarsa iki katını ben size vereceğim. Türkiye'nin en ucuz R P sitesi hesap nokta com nokta tr. Fiyatlar şu an karşınızda, istediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz. Boşuna başka yerlere kazıklanmayın ve ben güvencede veriyorum arkadaşlar. Onun dışında sitede her hafta çekiliş oluyor. Sağdaki yeşil yere tıklayabilip buradan tüm yayıncıların çekilişlerine bakabilirsiniz ve her hafta on bin R P'lik LoL çekilişi de oluyor. Ve tek bir şart var. Çekilişe katıl diyorsun ve katılıyorsun. Sonuçları da aşağı iniyorsun. Mesela geçen hafta kırk kişiye çekiliş yapmıştık. Bu şekilde sonuçlar tam karşında. Tüm linkler açıklama yorumda, oradan kayıt olup bana da destek verebilirsin. Çok teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Evet, Vlad'cığım gene kuleye dadanmış. Akıllanmadın mı lan ha? Bu sefer biraz daha ortada duruyor bak, akıllanmış ha. Selamünaleyküm. Gir W'ye. Gir W'ye. Bekliyorum W'ye girmeni. Süpersin. Çık W'den, al bunu. Güle güle hayatım. Eyvah, botta ne oluyor? Tekrar ay beyler. Beyler. Zunk. Allah. Tamam, daha iyi. Bay bay. <laughs> Vallahi kesemeyeceğim adamı kestirdim ona. Teşekkür ederim.
Aha bu ne lan? Oğlum öyle mi atılır o skill ya? Uf bak böyle de atılmaz. Şimdi kurtu bitirdim. Burada bir adam var. Adamlar yürüdü geçti. Ne ne sağ sol yapıyorsun? Bak bir gösterip gösterip duruyor kendini. Q mu deniyoruz hadi. Tutarsa öldürsün ama biliyorsun değil mi? Tamam. O ne? Ne gördüm ben öyle? Bak. <laughs> Ebediğimi bitirdim. Geliyor sürpriz itemim geliyor. Bombardıman. Öyle bir hızlı vurmaya başlıyoruz ki düz vuruşlarımız. Bir de uzaktan vuracağız bir tık. Bir de büyü hasarı vuracağız. Direkt itemi de göstereyim size. Güzel oluyor bence, ben sevdim. Ne bunlar iyi coştu ha. Sanki biz onları kesemeyeceğiz de. Üstümüze gelmeye başlamışlar. Benim leveli görüyorsunuz mu oğlum siz ha? Öldürdüm şu an. Şu an öldürdüm de. Belli etmiyorum. Şşş, çok basit kaçtım. O niye tek yemedi? Hmm, biraz canı var. Ama pas orman kesiyorum. Çok fena güçlüyüm şu an. Gel. Gel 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 gel. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Oğlum içine mi doyuyor senin ya? Biz niye aynı şeyi yaşıyoruz seninle burada kaçtır? Ne oldu? Basamadım multi ha? He öyle parmak koyarsın. Kızlar bensiz mi? Bensiz mi? Hayır. Gel gel aferin. Aha arkadan geliyorum. Beni beni bir bırakın. Şuraya atladık. Burada bu var. bir iki. iki geldi. üç geliyor. üç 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 üç. Bir çarp atabilir miyim ona? Bir dursana lan. Çarp alacaktım lan. Evet. Bombardımanı bitirdim. Şimdi izleyeceklerinizden ben sorumlu. Aa ayakkabı bitirmemiş oğlum. Her şeyi bitirmişiz. Neyse elli gold beklenir baba. Az bir nefeslenelim. Evet. Doldu. Devam. Kızlar kızlar öyle mi? Ay bir de şey bastı ya la. Kıyamam lan sana. Kıyamam, ne ümitlerle geldi la. Bunlar görünmüyor. Baronda mılar yoksa? Yok değiller, güzel. Bak Çağrı bayağı hareketlendi beyler. Hareket hızla veriyor ya. Harbi diyorum, hem vuruşlarımız hem hareketlerimiz çok fena şu an. Devam. Abi açılın be. Bir açılın be. Azıcık göbek atalım be. Öldü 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 öldü. Vurdum onu. Ona orada vurmadıysam ben de hiç canım anı yok baba. Eğer bana ulti atmasaydı şey zımbırtı abu çok güzel kesmiştim. Q atacaktım sadece oraya ya. Şu Vlad ne arıyor bizim arkamızda? Gel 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 Vlad'cım. Ne yapan? Ne yapan ne yapan? Hele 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 hareketlere. Hele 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 hele. Bıkmıyor baba, bu adam bıkmıyor ya. Dur lan dur, kaçma lan, bana gel. Lan bana gel bana. Kaçma oğlum. Çok fena vuruyorum. Evet. Sen geberdin kanki. Kanki. Oğlum çok zıplıyor bu da ya. Warwick tut. Anca kaçıyorlar ha. Atlan ultiyi. Atlan ulti basacak o. Tamam sıkıntı yok. Aa, aa uçamadım.
Çarpatayım mı Warwick ona? <laughs> Sen bir git kardeşim. Ölme lan. Lan elmi her şeyi yaptım senin için. Aha. Rakip göründü. Hem bir de skillini kullandı. Hemen ne ara geldi ya? Beni mi keseceksin oğlum? Hayırdır? Hayırdır? Ne artistlik yapıyorsun? Karahasat gelene kadar. Şimdi burada dönelim. Döndüm. Domini'yi de bitirdim. yüzde yüz kritiğim şu an çok felaketim. Full build'im. Hadi arkadaşlar gelin bir hasar testi yapacağım ya. Bombardıman çok fazla mobilite katıyor bu arada bak. Ne oluyor orada? Aha. Siz Beşiktaş'ta. Şşş. Sakine. Sakine. Aha kapışma var. Hemen alt tarafı ben kontrol ediyorum. Gelemezler merak etmeyin. Oha ne vuruyorum lan buna, ne buna bile ne vuruyorum lan. Totem olsun bir hareket yapacağım sizler için. Şuna Q'yu tutturalım. İndirin beyler, buna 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 vurun. Aç lan ultini aç Kindred lan. Ah be. Ölmeden çıkabilsek daha güzel olurdu. Beyler bitirmeyin, Baron alak. L P fazla veriyor. üç L P fazla veriyor. Kandıramadım. <laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Aşağıdan video beğenip kanala abone olmayı, sağdan da iki video gitmeyi unutmayın. Öpüyorum, yarın görüşmek için de zili açabilirsiniz. Her gün bildirim gelir attım videodan. Bay bay.